Yüzeyle ilgili örnek uygulamamıza hoş geldiniz. Bu örnek uygulamada sizlerle birlikte yapmak istediğimiz şey yüzeyin komutlarını hem görmek hem de bunları bir bütün içerisinde yüzeyden oluşan bir çaydanlık parçasını tasarlayarak uygulamak. SolidWorks 2010 ile çekiyoruz. Ben Haluk Tatar. Yapacağımız şey aslında katıdan çok farklı. Çünkü komutlar bakın çok benziyor. Extrusion, yani extrude, sweep, loft gibi komutlar, işte boundary komutları aynı şekilde gördüğünüz gibi Surface'in içerisinde de var. Surface diye çalışmaya başladığım zaman, bu arada şu üçüncü sekmeyi seçiyorsunuz. Surfaces diye İngilizcesinde. Surface diye çalışmaya başladığımız zaman oluşturduğunuz tasarımlar katıya göre biraz daha çalışması esnek tasarımlardır. Yani katıda bu kadar rahat çalışamazsınız. Yukarıda gördüğünüz komutların çoğu katıda da var. Ama yeni gelenler de var. Mesela öteleme yüzeyi, kurallı yüzey gibi şeyler, örülü yüzey. Bunlar SolidWorks'un katı komutları içerisinde yok. Yapmamız gereken şey aslında birazcık katıyla yüzeyin farkını bilmek. Temel olarak fark şu. Size göstereyim. Bakın bu bir katı. Zaten unsur ağacında da siz bundan bir kopya daha çıkarttığınız zaman, montajda olduğum için tabii parçada olduğum için tabii sürükle bırakla yaratmayacak bunu. Ben front plane'de bir tane daha çizeyim. Gördüğünüz gibi katı gövdeler diyor. Yani solid bodies. İki tane solid body'm var. 1 ve 2. Eğer siz bunlardan herhangi birinin gelip yüzeylerinden birini silerseniz, aman işlemin kendisini değil, sağ tık, yüz, yani surface aslında bu, sil, onarısız sil diyeceğiz, delete, buraları bari Türkçe'ye çevirseydiniz. Gördüğünüz gibi artık katı gövdeler bir tane, yüzey gövdeler surface bodies bir tane. Yani artık ekranda birbirinden oluşturulabilen şekiller var. Yüzeyleri de ördüğünüz zaman katıya dönebiliyor. Yani ben gelip de şu yüzeyin üst yüzeyini şuraya, şu kenarı, pardon, şu kenarı seçtim ve son düzlemsel yüzey attım. Sınırlarını kendisi otomatik alacaktır. Bakın şu anda iki tane yüzeyim var ama halen katıya dönmemiş durumda. Yüzey body'lerin içerisinde bu. Sonra diyorum ki bu yüzeyleri dikmem gerekiyor benim. Dikme işlemi yapacağım ve bunları birleştireceğim.
Bakın geliyorum, örülü yüzeyler, Knit Surfaces bunun adı. Geldim, seçtim, seçtim. OK dersem, bakın şunu seçmeden OK dersem yine bunu tek bir yüzeye çevirecektir. Ben diyorum ki hayır. Edit. Bunu aynı zamanda bittiği zaman katıya çevir. Bakın artık yine iki tane katım var. Yüzeyden katıya, katıdan yüzeye geçme mantığını gördük. Bizim yapmak istediğim şey şimdi örneğimizi yapmak. Örneğimize devam etmeden önce sizlerin aklınızdaki yüzeyle ve katı ile ilgili birbirine geçişle ilgili sorunları çözmek istedik. Gelin bir sonraki filmimizde görelim ki örnekle nasıl çaydanlığın üzerine nasıl yüzey komutlarını uygulayabiliriz.